Hadi bakalım. Bacak.
Speed
O ne oğlum?
Ne yaptı lan?
Wow, doctor. Qué lindo me quedó la carita. Puedo respirar mejor. Gracias, ¿eh?
Canım acıdı amına koyayım ya.
She sucking on dick, no hands with it. I just made the rolling plane like a landing strip. I'm a 2020 president candidate. I done put 100 bands on Zimmerman shit.
Allah Allah, bu ne köpek videosu yine ya.
What are you doing, buddy?
Kafe.
Çok samimiyetsizlik kafe.
Bak boomer boomer gülme, yumruk atarım Biliyorum.
Bak sana gülmedim. Seninle ilgili bir şaka değildi.
Tamam, boomer olduğunu Oğlum bu lan oğlum.
köpeğe güldüm.
<laughs> Ne oluyor ya kanka?
Kanka sonra bana diyorsun ki neden psikolojin bozuldu senin?
<laughs>
Neden Zix topuna gidiyorsun? Neden Zix kisine gidiyorsun? Memlekete bak amına koyayım.
Oğlum onu oraya nasıl abi ne yapıyorsun? Bak.
Oğlum bunları nasıl yukarı çıkarıyorlar? Spam mı yapıyorlar amına koyayım bu noktada?
Vinçle galiba çıkartıyorlar.
İşte aynen spam location var orada.
E bir şey söyleyeceğim Emir.
Hı.
Şimdi böyle altını vuruyor ya. Bu düşmüyor mu amına koyayım?
İşte mantıken düşmesi lazım işte ya amına koyayım.
He.
Düşmesi lazım değil mi onun?
Bence de.
Stunning face. I mean,
Thank you. I look just like my mommy.
Really?
Yeah.
And what does she do?
Isso é gordofobia? Ué, me chamando de ovo, mano.
Sevgili Mehmet Ege, annenleyiz. Seni çok öpüyoruz.
Ayı Fatih, anam elimde. Hadi gel İtalya'dan, anam elimde. Hadi, anam elimde Fatih. Anam elimde.
El Musto sesini aç. Bu da bir...
She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room.
O ne abi?
1,5 su bardağı şeker.
O şeker miydi amına koyayım? Ona.
1,5
Stok, nasıl bir stok lan bu?
Su bardağı şeker.
Hello, it's me. Then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you can take advantage of me. Tell me how's it feel sitting up there?
Abi matematik 10 aldım, taktik var mı? Almasaydın. Ne taktiği olabilir? Almasaydın.
Eray çok tatlısın lan.
Kes sesini.
Feeling so high, but you far.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Ya kıyamam, kağıttan mı yaptın onu? <laughs> Sana bir kelepçe hediye edeceğim. Sözüm olsun.
Abi bak vermedin hala ha. Ona bak alayım ya.
Mustafa. Mustafa.
Ne pili bitecek be.
Nasıl çalmaz bu be?
Çalmaz mı, pil bitmiş.
Ooo! Helal olsun dayı.
Balıkesir çift ne yazıyordu? Amına koyayım nereye geldi lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya?
Aga o bacak ne?
<laughs>
Hemen kadın yayıncı olalım.
Lazanya Bey, hoş geldiniz.
Bana o bir yerden tanıdık geliyordu da.
Bay Kemal amına koyayım.
Nasıl yani? Nasıl yani? Lan bir dakika. Bu benim chat'teki Bay Kemal mi bu?
Evet. Benim chatte de var o çocuk.
Oğlum sen bütün yayıncılardan nasıl küfür yiyebiliyorsun amına koyayım ya? Niye rahat durmuyorsun ya?
Geçen benim de boşuma geldi kanka, anasını avradına sövdüm, çocuk tehdit ediyor, VIP vereceğim ona.
Allah Allah. Oğlum adam deli etti geçen beni.
Cimere atarım diyor.
Bak herkes sinir ediyor büyük ihtimalle ha.
İlker 4
Burada mı yine o amına koydum?
Bakayım. Harbi burada ha.
İlker'in sesini duyduk ya, orada bitti zaten mevzusu.
Yo, Bay Kemal varmış burada. Yok, Bay Kemal'miş. Senin ben profil fotoğrafının amına koyayım ben. Baktım da şimdi. Ya.
<laughs>
Ya bakayım dedim ya bir. Vallahi bakayım dedim ya.
CSGO oynarken şehitlerin söven orospu çocuğu. Senin ben ananı avradını sikeyim. Amına koyduğumuz saygısız orospu çocuğu.
Gideceğim dediğin olmuş ama.
Şu anda
Ne yapıyor oğlum bu? Bu ne?
Yeter yeter.
4.
Ne oluyor lan? He? Amına koyacağım ya.
What's your name?
Ne oldu, ne oldu?
What's your name? What's your name? Roberto!
O.
Senin ben bacının amına koyayım orospu çocuğu.
Evet hocam.
Tripodi kadar. Tripodi kadar. Baba seni öldüreceğim. Baba seni
Ben Galatasaray oldum. En büyük Galatasaray.
Aşkın olayım beni senden natı tanatam. Kalbin olayım beni senden.
Yürü sevdim dikeni battı.
Sizi sevdim, götünüz kalktı abi.
Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda
Ulan bugün ebe olacaktım da bugün ben kim olmuştum lan? Ragnar mı?
Ragnar.
Ragnar.
Bebeler her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme. Şimdi sofrada havyar ve parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere. Haterlar sinirden olur kan ne var.
How do you get here?
Hayvan donuyor amına koyayım. Bir video çekeceğine bir yardım et ya.
Neye bakıyorsun sen?
Ne diyorsun oğlum?
Neye bakıyorsun ya? Ne oldu yani? Hayırdır? Hayırdır yani? Hayırdır? Yarrağınızı yalarım ben.
Emir sana benziyor lan abi. Senin vücut da böyle ya amına. Lan vallahi billahi senin vücut da böyle.
Ya beni şey sanıyorlar oğlum ya. Bir tane şort giyen çocuk var ya, kız milletine yüz vermeyeceğim bana.
Ya anladım.
Ona da benziyor amına koyayım. Oğlum bunu Tuğkan abi çalıyor değil mi bu arada? Harbi.
Evet, gerçek.
Ha. Adam helal olsun lan, 2 günde iyi çaldı harbiden. Vallahi billahi. Hemen öyle.
Doping havası.
Abubakar kameraya bak. Ente Abubakar. Sus amına koyarım.
Bir de beni şöyle çeker misin?
Hayır hayır. Çek. Altında ben. Oğlum
Gel gel gel. Gel.
Allah Allah. Videonun yarısı köpek amına koyayım ya.
Eray hayranlarıyla buluşuyor.
Cookie'nin
Hoş geldin.
Emir abi.
İki sahne yapmayacağım.
Denizlerde bundan daha güçlü bir canlı yok. Predatörü yok. Yiyemiyor. Köpek balığını öldürebilen bir canlı türü yok denizde. Okyanusların aslanı. Onu indirebilen bir canlı yok. Hunter yok köpek balıkları.
Ne yapıyorsun abla, ne yapıyorsun ya?
Lan ne yapıyorsun tutacak?
Al işte. İşte.
Helal olsun Barış.
Helal olsun Barış.
Eyvallah. Eyvallah.
Oğlum bak abi Eray yazmayın, yemin ederim psikolojim bozuldu. Vallahi billahi döveceğim birinizi, yeter artık amına koyayım ya. Allah Allah.
Merhaba, ben veganım çünkü benim hiçbir zevkim başkalarının temel haklarından daha önemli değil.
Babaanne, vegan insanlar hakkında ne düşünüyorsun?
O adam ki sen
Allah Kürtlere dert vermiş, bir de halay çekmesi için mendil.
Oy geldi yine be.
50 bin like istemiştik, gelmiş, hatta aşmış.
Oğlum bu adam benim amına koyayım bu sefer. Harbiden bu adam benim ya.
Maçı kazanamadığınız halde bu editler yapılıyor. Bir de kazandığınızı düşün Eray.
Kardeşim maçı zaten biz kazanmıştık. Anladın mı? Sen Sen orada olayı kaçırdın.
Talihsizlikler oldu.
Banka hesapları incelendi mi peki?
Evet, şike artı.
Yani hoca... Mertcan Bahar şikeci bir adam hocam. Muhammed Yakut Mertcan Bahar da incelesi. Teşekkürler.
Bilmem yapsak mı? Şöyle kalabalık bir meydanda ah sana vah.
Ne oldu lan?
Oha ne kadar havalı lan.
Senin ben amına koyayım ya.
Zıgı zıgı.
İnsanların anıları böyle hemen gidiyor, tamam mı? Saçma. Benim aklımda, bazılarının aklında hala.
Unutulmaması.
Chat. Burada The Walking Dead Kenny'e benzemiyor mu? Necat abi.
Aynısı, aynısı.
Değil mi?
Necat Jobs.
Ona benziyor amına koyayım. Bak. Vallahi benziyor. Sakal yapısı bile aynı neredeyse. <laughs> O zaten mi? Nasıl yani?
Gerekiyor bazı şeyler.
Yok niye
Bozarsam banman dinlemem bir girerim.
Ya gir gir baba gir. Neye giriyorsun ya? Gir baba.
Buraya ben de geleceğim ya.
Korkma abi, ben yanındayım Ahmet abi.
Hocam ben TikTok yayın ekibimi sayabilir miyim izninizle? Ajdar, Can, Yakup TV, Yakışıklı Güvenlik. Ben bu ekibi istiyorum ya. Olabilir mi böyle bir şey? Yapabilir miyiz yani?
Eyvallah kanka.
Paris.
Ya ne korkusu, korkmaktan dolayı değil, ban yiyeceğiz ondan çekiniyorum ya.
Hiçbir şey olmuyor mu? Gitmiyor o zaman, yok.
Yakup. Baba benim ağzımı açtırma ya. Saçını da boyamışsın.
Ya baba ağzını açsan ne olacak? Gel karşıma çık karşıma.
Sen niye saçını boyadın Yakup?
He lan Türkiye'ye gelsene.
He gel Türkiye'ye kaçma.
Oğlum
gel burada söyle gel. Gel burada benim yanımda bana bunları söyle gel.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen bir dakika.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Basıyorum. Bastım. Ulan aç! Ulan aç! Niye aç? Niye aç lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Asiktir.
İsmail buraya gidelim.
Bu adamı sevmeyen varsa çıktı
Ha.
Yeah. Gel.
Yolculuğa çıktı.
Böyle sikerler adamı.
Aa ben işte bundan öğrenmek istiyorum aga ya. Piyano istiyorum ya.
Çalıyordun aslında oraya geldiğimde.
O bir tane piyano sitesi vardı oradan şey mi? Lan ne ne alakası var oğlum? Allah Allah.
Sana bir tane org alalım. Onunla başla çalmaya.
Eray kiliseye gidip çalsana, bir adam çalıyordu ya.
Ya da ben şöyle bir şey istiyorum lan. Keman mı daha zordur şey mi? Piyano mu zordur?
Üflemeli alalım abi.
He?
Hayır bence piyano daha havalı.
Üflemeli alak. Saksofon çalsana sen.
Ben şundan istiyorum dostum, bak sana da açayım. Bunu yapabilir miyim yani bu? Bu mesela inanılmaz hoşuma giden bir olay, anladın mı? Harbi diyorum.
İster ya. Çok ama baya.
Bence keman daha zormuş gibi geliyor bana. Vay be.